Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ünlü YouTuber'ların YouTube videolarına giriş taklitlerini yapacağız. Umarım sizi güldürebilirim. Güzel bir video olur. İsterseniz daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Ümidi ile başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşim. Yepyeni bir süper futbol montajına hepiniz hoş geldiniz. Evet Ümidi'lerim, bomba gibi bir futbol montajı izleyeceğiz. Bu futbol montajımızda futbolda en komik penaltıları izleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Delirmeden hepinize merhaba arkadaşlar. Çok çılgın bir o kadar da tiril tiril izleyeceğimiz bir videoyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün arkamda görmüş olduğunuz bu havuza kuru buzları dolduracağız ve bu havuzda kalmaya çalışacağız. En son çıkan kazanacak. İsterseniz videoya geçelim. Hadi kuru buzları doldurmaya başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Burak Ancak 4'te yeni bölümüne hoş geldiniz. Burak Ancak 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bugünkü bölümümüzde neler yaşayacağız, neler göreceğiz, neler yapacağız efendim. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık ve Nathan ne yapıyordu? Bir delilikler yapıyordu. Burada araba sürüyorduk. Aa, şurada adam var. Şunu nasıl halledebiliriz? Şöyle. Aha, onu aldım. Sese doğru. Yepis yeni bir PES 2021'e doğru gelin gençler. Normalde lig oynayacaktım ama dedim bir top açılımı yapayım. Yeni temsilciler gelmiş, süper temsilciler. Hem ana ligi bilgisayarda oynuyorum dedim, bunu da bilgisayarda oynayayım. Alışayım bilgisayar versiyonuna. Yalnız mazlum olmaz, mazlum. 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 Mazlum kaçıldı. Herkese merhaba, ben Orkun. Bugün 24 saat hayatta kalma serimizin yeni bölümündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz ormanda 24 saat sadece bıçakla hayatta kalmaya çalışacağız. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Birazcık kısa oldu ama yine de güzel bir video olduğunu düşünüyorum. YouTuber'ları taklit etmeye çalıştım. Ümidi, Orkun Işıtmak, Deli Mi Ne gibi YouTuber'ları. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.